Gel şöyle üstünü çıkaralım.
Geç dur dur. Gel canım gel. Gel. Sen şimdi güzel bir uyku çekersin. Her şey çok daha iyi olacak. Çok daha güzel olacak. Merak etme.
Evet babacığım. Sen iyi ol yeter. Hem ben bakarım bize. Bugün iş buldum biliyor musun? Sen iyi ol yeter lütfen baba.
Niye yaptı ki bunu? Hani intihar edecek ne vardı? Ha trafik kazası. Bile isteye öldürme diye bu kadını.
Biliyorum annem, biliyorum. Üzülme ama lütfen. Bak topla kendini. Babam da iyi zaten. Ben de iyiyim. Sen hep derdin ya sen iyi ol yeter diye. Unutalım artık bunları, tamam mı? Gülümse artık. Hem sen gülmezsen güneş doğmaz ki bu eve. Hı, şöyle. Canım annem benim. Annem. Bu gece beraber uyuyalım mı? Hı? Özledim sana sarılmayı. Geçecek annem, geçecek hepsi.
Anam, güzel anam benim. Affet beni. Bugün katilini öldürecektim. Ama yapamadım. Bir şüphe düştü içime. Ya o değilse? Dokunamadım tetiğe. Çünkü hakkı, adaleti sen öğrettin bana. Onun yaptığına emin olunca cezasını mutlaka vereceğim.
Adamı öldürdüm lan.
Yapma Fırat. Ben öldürmedim annemi.
Şehadet getir.
Fırat ne dediğinden haberim bile yok.
Şehadet getir dedim lan!
Fırat bak ben bir aydır yurt dışındaydım. Annenin öldüğünü bile internette okudum.
Arabanın frenleriyle oynanmış. Demek hedef bendim ha.
Şimdi tamamen avcumun içindesin Fırat.
Beni istediğin Ama senin kullandığın arabayı bilmeyecek kadar amatör değilim. Eğer bunu ben yapsaydım şu anda karşında konuşuyor olmazdın.
Tamam. Tamam, sıkma şu.